Selamünaleyküm dostlarım, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerin de yoğun istek üzerine yorumlarda abi Zelt, abi Zelt, abi Zelt, abi Zelt de Zelt diyordunuz. Ben de Zelt'i çağırdım, beni kırmadı sağ olsun. Kendisi de benim en yakın arkadaşımdır. Kendisi de beni kırmadı. Beraber güzel bir V S döndüreceğiz. Dostluk V S'si.
Marked a location.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Ee, a, a, H D R'da kalmış. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bizim aramızda hiçbir zaman bizi kıyaslamayın. Hepimiz birbirimize çok yakınız. O yener ben yenerim, hiç aramızda sorun olmaz.
Team match, let's go.
Duymuş da olmayayım, yorumlarda da görmeyeyim. Bilginiz olsun. Hadi bakayım infomuzu verelim. O da güzel pikledi.
First point for the red team!
Oğlum kulaklık niye ses vermiyor ya?
Expired! Cover me!
Zelt vefat etti. Benim bu kulaklığı acilen değiştirmem lazım. Cidden ses vermiyor. Kör olduk. Güzel vurdu. Gerçi hasar saymadı herhalde. Bunu da güzel. Daha kaç tane vuracağım? Lan ekran döndü.
No mercy!
Oğlum burada çok güzel oynuyor Zelt. Bana zaten TikTok attı. Burada bana bir vuruş yaptı.
Reloading!
Hakkı rahmetime kavuştum valla. Güzel. Pingim çıktı herhalde. Ne yapıyorsun lan? Duymuyorum ki ya. Cidden duymuyorum ya. Valla. Kulaklık çok sorun. Açısını oynayacağım.
Clear!
Güzel.
Cover me! Nice shot!
O <laughs> hiç beklemiyordu bu arada.
Reloading!
Ne yapıyorsun lan?
Güzel, eline sağlık. Şöyle şu ortadan oyun diyecektim. Pik attı.
Enemy down!
Drop shot hayat kurtarır. Zeldim'in de YouTube kanalını, TikTok'unu açıklamaya bırakırım. Gerçi hepimiz biriz de. Onu da takip edersiniz. Etmeyenler varsa. Güzel. Bakalım çevirebilecek miyiz? Maçın sonu.
Clear!
Güzel.
Cover me!
Bu videoya da bir beş yüz like beklerim Zelt'li benim hatırıma.
Enemy down!
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Uçuyor. Bir saniye.
Reloading!
Reload atayım.
Clear!
Aklı karıştı garibimin.
Cover me!
Güzel. Eline koluna sağlık. Güzel oynuyor Zeldim. Dur şu Orbin'i tak lan. Olmadı ya. Denetimleri şu açmam lazım.
Kill!
Oğlum ne vurdum lan? Al şu loot'u artık.
Reloading!
Şöyle zıplayalım.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Çok güzel vurdu. Eline koluna sağlık. Şöyle bir fake.
Enemy down!
Yemeyecek sandım.
Cover me!
Hadi bakayım. Nereden geliyor? Lan nasıl denetimler işim açık abi ya. Hasar saymalıyım.
Nice shot!
Zeldim'in de herhalde ilk eli. İkimizin de ilk eli.
Reloading!
<laughs> İkimizin de aynı düşünce. Helal olsun. Kafa yapımız bir. Güzel. Ya abi çıldıracağım. Denetimli erişim neden başlamıyor? Ben çıldıracağım abi ya.
Clear!
Abi anlamıyorum ya. Vallahi neden böyle oluyor?
Cover me!
Denetimli erişim açmam lazım.
Reloading!
Bildirimler bir salmıyor ki oynayak. Oğlum ne vurdu lan?
Kill!
Lan! Hiç beklemiyordum bu arada. Lan zıplayacak mı? <laughs> Görmedim. İkimizin de kolu bir yandan şöyle üstten oynayayım. Biz de infomuzu vererek.
Target down!
Güzel taşat ke. Biz de prefire'ımızı atalım.
Cover me! Reloading! No mercy! Cover me!
Çok güzel V S dönüyor bu arada.
Reloading!
Zeldin bugün kolu tutmuyor galiba.
Kill!
Lan ne yapıyor? Zeldo aşağı at.
Cover me!
Oy, o da çok sağlam yedi. Ben de çok sağlam vurdum. Helal. İnfomuzu biz de verelim.
Enemy down!
Yere yatan kazanır kardeşim.
Reloading!
Zeldim'in de eline koluna sağlık orada. İnfomuzu da...
Clear! Cover me!
Ne yapıyor ben anlamadım ki.
Reloading! Killed!
Uçan kaçan atıyor. Hadi bakayım Zeldim'e ben güveniyorum. Çevireceğine de inanıyorum. Bakalım.
Çok güzel. Eline koluna sağlık. Çevirir ya Zelt. Senin sevkin de var. Bunu çok güzel yapıyor. Gerçekten bunu çok güzel yapıyor. Tebrik ederim. Gerçekten tebrik ederim yani.
The blue team is in the lead.
Ama bu sefer yemez Zelt. Gerçekten burada çok güzel oynuyor. İnanılmaz güzel oynuyor. O iş. Yanlış birkaç.
The blue team leads with thirty seconds left.
Güzel. Hadi bakayım son sayısını da als-, alabilirse alsın. Alır kardeşim, ben inanıyorum. Lan kör oldum. <laughs>
Blue team victory!
Eline koluna sağlık Zeldim. Oğlum nereye bakıyor lan çocuk? Neyse kardeşlerim, abilerim, eee, videomuz buraya kadardı. Umarım merakınız gitmiştir. Dediğim gibi tekrardan bizi bizler arasında kıyaslamayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.